Hırsız nedir? İşi bilen hırsız insana soyulduğunu hissettirmez. Tam tersi parana para katıyor, derdine ortak oluyor zannedersin. Tıkır tıkır saat gibi işliyor sistem. Şimdi gelelim esas soruya. Cebinden cüzdan çalan mı hırsız? Cebine para koyup ömrünü senden çalan mı?
Kaçtı.
Yetiştik. Güzel şeyler işte öyle hemen şak diye olmuyor.
Güzel şeyler öyle her zaman yasakların arkasında da olmuyor yalnız.
Ben Kara. Görüşeceğiz.
Arak 21 Aralık Perşembe Show TV'de.